Diyoruz.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bloxburg oynuyoruz. Yanımda Ahmet ve Berkay var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Berkay'ın sesini duyamayacaksınız maalesef. Emir de var arkada, o bizim yapacağımız şeyi önceden yapıyor. Arkadaşlar siz başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün Ahmet'in iki yüz milyar yıl uğraştığı evi e, sizlerle birlikte gezeceğiz. Bugün video biraz geç geldi, onun için kusura bakmayın. Bu arada ben filciyim. Değil mi Ahmet?
Evet.
Ee, şimdi dışarıdan baktığım zaman mükemmel. on üzerinden ya yorumlarda yazarsınız on üzerinden on verdiğinizi. <laughs> Yani öyle bir sıkıntı var. Ee, ben hemen şunu ayarlıyorum.
Arkadaşlar bunun için beş saat uğraştım.
<laughs> Aynen, çocuk yazık çocuğa uğraştı. Ama bence emeklerinin karşılığını da aldı. Bu arada kartlarda Berkay'ın kanalı var. Ona da gidip abone olabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. O da gerçekten çok iyi bir kanal. Yani dediğim gibi dışarıdan baktığımızda mükemmel. İçeriği merak ediyorum. Garajdan mı başlayalım? Yok, havuzdan başlayalım.
Yok, kapıdan.
Tamam, Ahmet gezdirsin bize. Dur ben şöyle normal bir insan olayım. Bir saniye. Fil, fil, fil olmayacağım. Ya da, ya da bu videoda fil olayım mı Ahmet? Hadi bu videoda filim ben. Bir de çocuk olsam güzel olurdu.
Gel. <laughs> Berkay kaldı. Buradan başlayalım.
Şimdi burası oturma yeri odası gibi. Değil mi? Kitap okuyalım biz de. Kitap okuyun arkadaşlar, iyi bir şeydir.
Burada böyle. Garajı.
Araba, araba çalma yeri.
Evet.
Tamam. Ondan sonra Berkay <laughs> ne diyor ya?
Ne oluyor?
Bir şeyler diyor işte, neyse.
Daha resimleri ayarlamadım.
Tamam, resimleri sen ayarla ya, güzel bence. O da güzeldi. Burası da çok güzel. Sonra merdiven arkası.
Tuvalet.
Bakayım.
Neredesin?
Tuvaletim.
Hı.
Ee, bu aynı ya arkadaşlar, şunu bilenleriniz varsa yazsın. Bu aynalar gece olduğu zaman genelde diye biliyorum ben ama emin değilim.
Ay.
Bazen mesela masmavi oluyor, bazen koyu oluyor böyle. O benim hiç hoşuma gitmiyor. Buradan dışarıdan bizi izlesinler diye özel mi yaptın?
Ha.
<laughs> Yani tamam. Ondan sonra mutfak galiba burası da.
Evet.
Mutfağın güzel olmuş. Bence güzel Ahmet, emeklerinin karşılığını almış. Ya dışarıdan mükemmel duruyor, onu söyleyeyim de.
Hı.
Ee, ondan sonra bu, ya bura, burayı da yorumumu yapmadım, burayı söyleyeceğim.
Üst kata geçelim.
Burası da çok güzel, havuzun karşısında mesela burada oturup kitap okumak harika. Neyse kitabı bırakayım artık, değil mi?
Evet.
Evet. <laughs> Merdiven çok güzel olmuş yalnız. Bir sürü oda var. Beni dolaplı bir odaya götürsen olur mu? Heh, buldum buldum. Tamam, ben buradan bir velet olacağım. Öyle daha güzel oluyor filken. Tamam. Ee, burası senin odan mı? Yoksa misafir odası mı?
Yok. Ya, misafirler kalır işte.
Tamam ya, yatak odası bir tane işte. Burası.
Burası?
Oda.
<laughs> O da <laughs> kaldı. Gel. Sonra ya, bu yerler falan hep aynı. Ya birazcık farklılıklarla birlikte işte şey. Şimdi bak.
Benziyor.
Aynen benziyor ama güzel yani. Burası senin odan değil mi? Büyük yatak odası.
Hı hı. Şurada duvar boş. Bunun arkası.
Duvar boş derken.
Mesela bak bu pencereden baksan orada aslında bir şey var. Ee, oda gibi bir yer var da içinde yer yok.
Sen yap. E sen yap.
İstemiyorum. Ne yazıyor?
Bir dakika, benim konuşmam lazım. Ben mimarım diyor. Ev mükemmel, bitti. <laughs> Vay vay. Burada bir tane daha tuvalet var. Oo, bunun manzarası daha güzel. Bizi daha güzeliz. <laughs> Bakmayın, ben şurada bir duşumu alayım. Oh, tam yetti bana. Ev güzel bence. Ee, video biraz kısa oldu. Bir şeyler daha yaparız tahminimce. Ahmet, bence sen buraya bir şey ekle.
Ne?
Mesela yatak odasına özel tuvalet yapabilirsin.
Fil odası.
Ha?
Fil odası.
Ya yatak odasına özel tuvalet ekleyebilirsin. Ya da mesela ee, şeye bakacağım bir. Ya mesela bu odalara ne odası olduğuna karar verebilirsin. Mesela çocuk odası yapabilirsin birini mesela. Duvar kağıtlarına falan filli bir şeyler yaparsın. Çocuk tarzı. Ya da mesela son detaylara falan bakabiliriz birlikte. İster misin? Ben bu ilk moda gelsem olur mu?
Tamam.
Ya tabii.
Ben senin kovanları yapayım.
Ya bir bakacağım. Öyle senin istediğin şekilde bir bakalım diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Oh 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 dokuz. Oh, Ahmet'in parasına bak. Şimdi ben geçiyorum build moda. Tamam tamam anladık. Bak mesela nereye?
Ben bir şurayı düzelteyim. Şuradaki
Nereye?
hmm, burayı.
Neresi olduğunu da söylesem ben de göstersem.
He tamam. Düzgünmüş. Karanlıktan şey, yanlış gözükmüş de.
Aynayı mı?
Tamam. Yok. Ten, duvarın rengi.
Tamam neyse. Ha. Bak. Yani mesela şu köşede de yer var. Buraya mesela Ahmet bence gizli oda yapabilirsin. İster misin?
Ben gizli odaları o kadar sevmiyorum.
Tamam, gizli oda yapma. Ya mesela bahçenin bu ön tarafı biraz boş ya. Buraya oturmalık çardak falan filan ekleyebilirsin. Güzel olmaz mı?
İyi ya.
İyi mi? Tamam, sen dokunmak iste uğraşma, tamam.
Uğraşmayacağım bir daha.
Güzel ama bence evin. Yani bir şöyle build modda baktığımızda mükemmel yani.
Bir de böyle bir göstereyim ben de. İşte burası yine oturmadı.
Kapak resmi al.
Aynen, onu alırım ya. Videodan sonra alırım. Ee, güzel bence bayağı. Şurası falan, yemek masası biraz farklı sadece. Tezgahın üzerine, tezgah gibi. Ahmet bunun için gerçekten çok uğraştı. Emeğe saygı. Değil mi Ahmet?
Tabii.
Şurada üç tane işte oda var ve bir tane de yatak odası. Bence güzel ya. Ben hoşuma gitti. Helal olsun Ahmet. Araban yok muydu senin? Ha, araban garajda, pardon.
Var.
Ee, benim kendi evim neresi onu bilmiyorum. Ha, benim de arkadaşlar şu an ben bir evime gidiyorum. Oraya.
Arabayla gidelim.
Yok, ben go task yaptım. <laughs> Invite'larım istersen. Ee, arkadaşlar benim bu yer slotumda şu an labirent var. Evet, yani gerçekten bayağı uğraştım. Ee, hoş yani ne, bunun da videosu gelir diye tahmin ediyorum. Birisine bunu yaptıracağım, bu labirenti. Hatta şöyle yapalım mı Ahmet? İzleyicilerden birini yaptıralım mı?
Canlı yayında olur. Şey ya, uzun olur. Bir de
Canlı yayında mesela yarıştırabiliriz. Ödüllü bir yarışma olabilir. Güzel olabilir.
herkesin Bloxburg'u yoktur. Ya.
Aa, aynen, o da var da. Ona yapacak bir şey yok olanlarla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi labirent e, bayağı büyük. İçerisi de şöyle, ben bir hemen şey göstermek istiyorum ama e, yani e, siz böyle duraklatıp falan bakabilirsiniz isterseniz ama gerçekten bayağı bir emek var burada. Hangi yollar hangi taraftan olsun falan. Ahmet de gelmiş oldu. Ahmet sensin değil mi?
Evet.
Göremedim tam. Yani gerçekten buna da bayağı emek verdim. Bunun da videosu gelir değil mi Ahmet? Kime yaptıralım?
Gelin. Hı?
Kime yaptıralım burayı? Ge-
Bloxburg olan bir tek bir kişi biliyorum.
Kim?
O da Ali Deniz S R C.
Ya hayır, illa izleyiciler mi olsun?
Yani izleyicilerden yaparsak.
Ya izleyicilerden yaptırabiliriz. Veya bir tane benim aklımda şöyle bir şey var. Şimdi beş tane kat var. Arkadaşlar size de söylemek istiyorum. Kat başına üç dakika versek mesela birisine, mesela örnek veriyorum bir tanıdığa veya birisine yaptırsak. Kat başına üç dakika versem, ardından her üç dakikada mesela geçemediğinde üç dakika sonunda ben tekrar mesela bir sitece kendim götürsem mantığı güzel olabilir diye düşünüyorum. Siz de yazın. Ee, yani Ahmet'in evi nasıldı onu puanlandırın. on üzerinden on vermeyi unutmayın. Gerçekten uğraştı. Video birazcık kısa oldu. Onun için de kusura bakmayın. Ee, onu da söyleyeyim. Ve arkadaşlar şunu da sorayım ben size bari. Gel Ahmet.
Sizce, bunu sordum, çok sordum. Ben Uzzal'ı sormuştum ama Uzzal'dan biraz vazgeçtim gibi. Çünkü onun animasyon paketi ee, nasıl? Aklıma gelecek.
O kadar iyi değil.
Ha, animasyon paketinin her şeyi kendi başına değil, koşması, yürümesi ve e, olduğu yerde beklemesi Uzzal'a ait. Diğerleri zaten bende var ya, beleş bir animasyon paketi. O yüzden biraz vazgeçtim. O yüzden ben şunu biraz düşünüyorum hala. Ama bu fil de çok hoşuma gitti. E, hatta Robux'um olsa ben kesinlikle bunu alır, bunu da alırdım. Yani Robux'umu ama hemen bitirmiş olurum. Çünkü bu saç üç yüz ve bu saç böyle her şeyde kullanılabilecek bir şey değil ama bence bu skin mükemmel bir skin. Siz de e, yani sizce fil güzel olur mu? Bunu yazın veya ben cartoon animation almak istiyorum. Yani neler yapabilirim avatarıma? Bunları yorumlara yazın. E, gerçekten yani bana yardımcı olun karar vermemde. Bu Baby Dance da mükemmel ama yüz Robux vermeye içim el vermiyor. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda bu kadar olsun. Ahmet'in evini gezdik ve e, bu labirent videosu olacak. Bunun haberini verdim. Ee, o şekilde. Ee, videoyu kendinize çok iyi bakın. Takipte kalmayı unutmayın. Ahmet'e ve Berkay'a teşekkür ediyorum videoya katıldıkları için. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.